Herkese merhabalar. Ustasından Lezzetler kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet olan milletçe çok sevdiğimiz bal kabağı tatlısı tarifini vereceğiz. Uygulayacağımız yöntem şekere yatırma yöntemi olacak. Güzelce yıkadığımız kabaklarımızı içini temizleyeceğiz. Kabuklarını soyacağız. Dilimleyip kazanımıza dizdikten sonra şekere yatıracağız. İlk aşamamız olan içini temizleme kısmına geçelim. Buradan şimdi bir tane kabağımızı alalım. Bakın arkadaşlar, şimdi bıçak yardımıyla kabağımızın içini bakın fazla derine inmeden bu şekilde içindeki çiğitlerini çıkartıyoruz. Çiğitlerini de sakın atmayın. Bir hafta havalandırdıktan sonra yağlı kağıt üzerine dizip fırında kurutursanız harika bir besin kaynağıdır. Kabağımızın diğer aşamasına geçiyoruz. Kabağımızın kabuklarını bu şekilde fazla derine inmeden turuncu yerini görecek şekilde kabuklarını soyuyoruz. Bakın bu şekilde. Turuncu yeri gördük mü tamamdır. Ben diğer kabuklarımızı soyup geliyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kabağımızın içine aldık. Daha sonra kabuklarımızı turuncu yeri görene kadar soyduk ve şimdi dilimleme aşamasına geçiyoruz. Kabağımızı dilimleyeceğiz. Ne büyük ne de küçük olacak. Orta şekilde ve dilimleyeceğiz. Zaten iki tanesi bir porsiyonluktur. Ona göre dilimleme şekillerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kabağımızı dilimliyoruz. Bakın fazla büyük ya da küçük olmayacak. Aynı gösterdiğim şekilde dilimleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dilimlediğimiz kabaklarımızı tenceremize diziyoruz. Tencereniz büyük olursa iyi olur. Rahat pişmesi açısından önem arz etmektedir. Bu nedenle hem dizerken hem de pişirirken kolaylık olması açısından büyük bir tencere seçmenizde fayda var. Bu şekilde tek tek kabaklarımızı tenceremize diziyoruz arkadaşlar. Ben diğer kabaklarımı da aynı bu şekilde dilimleyip geliyorum.
Dilimleme işlemimiz bitti. Tenceremize kabaklarımızı bu şekilde dizdik. Dediğim gibi yani ne kadar tencereniz büyük olursa o kadar da iyi olacaktır. Artan bir dilimimiz var. Bu artan dilimle de eşim size muhteşem bir kurabiye tarifi verecek. Bunu da kaçırmayın derim bu arada. Bundan sonra arkadaşlar diğer aşamasına geçiyoruz. Ve kabağımıza şekerini vereceğiz. Yaklaşık 3 kilo kabağımız vardı. Yani 2,5 kilo gibi falan kalmış olabilir. Birebir şeklinde şekerimizi vereceğiz. Yani 1 kiloya 1 bardak şeker şeklinde şekere yatıracağız kabakları. Bakın her yerine iyice şeker gelecek şekilde döküyoruz. Ve daha sonra da yarım limonu üzerine gezdiriyoruz. Tabi bu tercih meselesi. Limon gezdirmek istemeyenler olabilir. Nasıl isterseniz ama yaparsanız da bir şey kaybetmezseniz lezzetine lezzet katacaktır. Onun haricinde, limon haricinde karanfil de atabilirsiniz arkadaşlar. Yine çok lezzet verecektir. Karanfil, 4-5 tane karanfil atarsanız yine lezzetine lezzet katacak şeylerden bir tanesidir. Arkadaşlar şu an için işlemimiz tamam. Diğer aşamaya geçeceğiz. Yarın olmasını bekleyeceğiz ve yarın da pişirme aşamasına geçmiş olacağız. Evet. Kabaklarımızı bir gece önceden şekere yatırdık ve güzelce gördüğünüz gibi şekerimiz eridi ve sulandı. Hiçbir su eklemesini yapmayacağız. Kendi suyunda pişireceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 50 dakika ile 60 dakika arasında pişme işlemimiz tamamlanmış olacak. Ara ara kontrol edeceğiz tabii nedir ne değildir diye. Orta ateşte kabaklarımızı pişiriyoruz. Bakın şerbet kendini bayağı bir gösterdi. Hafif hafif de yumuşamaya başladı. Gördüğünüz gibi güzel pişmeye devam edecek. Evet, 10 dakikada bir falan bir kontrol edeceğiz. Şurada da bir limon çekirdeği kalmış, onu da alalım. Pişme işlemimiz devam ediyor. Bakın sizi şerbetin bu köpüklü köpüklü olması sizi yanıltmasın. Ateşi söndürdüğünüzde o çekecektir. Kontrole gidin. Mutlaka bakın yani son 10 dakikaya, son 15 dakikaya falan girdiğimizde artık kapağını açık bir şekilde Pişirmeye devam edeceğiz. Zaten şerbetini çektiğinde anlayacaksınız. Artık ateşi de mutlaka arkadaşlar kısın. O sizi yanıltmasın dediğim gibi. Yoksa bizimki yani şerbeti kıvam almasını bekleyeceğiz. Yani kıvamlı bir şerbet olacak. Evet, şöyle bir daha bir bakalım, kontrol edelim. Zaten piştiğini görüyoruz. Bu saatten sonra artık ağzı açık bir şekilde bir 10 dakikada bu şekilde pişecek ve tatlımızı soğumaya alacağız. Ondan sonra da servis aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, gayet yumuşak ve pişmiş gözüküyorlar. Dediğim gibi bir 10 dakika bize yeterli olacaktır. Şerbetin kıvam almasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatmayacağım. Bu şekilde devam edecek. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi bu şerbet de kıvamlı oldu. Fazla bir şey kalmadı zaten, bakın. Yeterli. Yani olay bu. Pişirme aşaması artık burada son bulacak. Artık tatlımızı tatmaya geldi. Tatlımızı biz soğuttuk güzelce. Şimdi artık bu muhteşem lezzetin, Allah'ın lütfu olan bu nimetin arkadaşlar tadına artık bakabiliriz. Öncesinde üzerini tahinle kaplıyoruz. Tabii arzu eden dökmeyebilir ama tahinli yemediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz derim. Tabii tahin sonrasında bol bol tahin dökelim. Zaten tahinin de faydasını saymakla bitiremeyiz. Bakın arkadaşlar, üzerine de ceviz dökelim arkadaşlar. Tabii bunlar tercih meselesi. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde tüketebilirsiniz. Ama sade bile yeseniz muhteşem bir lezzet. Şöyle arkadaşlar tadına bakalım. Bismillah diyelim. Evet. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Evet, nefis. Arkadaşlar mutlaka yapın ve sevdiklerinize bu lezzeti paylaşın. Lezzetli tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinize bu güzel tarifleri paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.